Herkese merhaba arkadaşlar. otuz Kasım güncelleme notlarına hoş geldiniz. Güncelleme notlarımız biraz uzun, hemen okuyup dilimiz sürçmeden inşallah bitirelim istiyoruz. Arkadaşlar C Z Bol bölgesinde üç saatte bir Lycaon boss'u çıkacak. Eski Lycaon boss'u ile aynı eşyalar düşmekteymiş. Felankor ve e, U T C Fluwiton yaratığının öldürülmesine özel ribbon eklenmiş arkadaşlar. Bu ribbon e, kurdele oluyor. U'ya bastığınızda sağ alt, e, sol alta ekleniyor arkadaşlar. Şuraya bir yere. Evet, evet, evet. Lunar War Savaş sistemi güncellenmiş. Bu biraz uzun. O yüzden yan tarafta açtım. En son okuyacağım. E, isteyen e, okuduğumu hani dinleyebilir, izleyebilir. Şimdi asıl gelen şeyleri okuyacağız arkadaşlar. Warboard hasar durum e, penceresi oyuna eklenmiş. Etkinliklere katılan oyuncular hasar ve iyileştirme miktarlarını görüntüleyebilecekleri bir sistem oyuna eklenmiş. Kaos, J R, F T ve B D V etkinliklerinde sistem aktif olacakmış. Warboard penceresini açmak için şu tuşu arkadaşlar, dalga tuşuna basmanız gerekmekteymiş. Bu tuş arkadaşlar Alt Ü olarak hatırlıyorum. Dur bir bakalım oyunda. Şöyle bir Enter yaptık. Evet, yapamıyoruz. Alt G R Ü mü? Evet, Alt G R Ü arkadaşlar. Ee, şöyle görüyorsunuz. Bu tuşu arkadaşlar Alt G R Ü ile herhalde açacağız. Bilgilendirmişlerdir. Bakalım. Ee, tuşa basmamız gerekmekteymiş. Tekrar aynı tuşa bastığımız zaman var, e, Warboard kapanacakmış. Hasar iyileştirme pencere, yani bunu arkadaşlar e, kapatmak için dediğim gibi Alt G R Ü herhalde yazmamışlar, bilmiyorum. E, hasar iyileştirme pencereleri ayrı olarak sisteme eklenmiş. Kullanıcı arayüzü en son aktif olan pencereyle tekrar açılmaktaymış. Warboard beş saniyede bir kendini yenilemekteymiş. Sayfa başına yirmi kişi görüntülenmekte. İlk sayfaya gitmek için altta bulunan top düğmesine basmamız gerekmekteymiş. Warboard sıralama, klan, sınıf, e, hasar iyileştirme, karakter adı ve gösterge yüzdesi değerine sahipmiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ha, damage iki bin üç yüz yetmiş beş, nick, rank, anladım, sınıf şeklinde arkadaşlar. Evet, evet, evet. Bakalım. Şunu okuduk. Sisteme yüksek hasar veya iyileştirme miktarına sahip kullanıcıyı yüzde yüz olarak gösterir ve kalan kullanıcıların hasar veya iyileştirme miktarını yüzde olarak görüntülermiş. Göstergenin rengi her sınıf için farklı renklerde görüntülenir ve göstergeniz yanıp sönme efektiyle vurgulanır. J R ve B D V savaşında her grup için ayrı warboard açılmaktaymış. Harita açıkken katılımcı sayısı yenilendiğinde Knight Royale'e giriş I I penceresinin tekrar aktif hale gelme sorunu düzeltilmiş. Ses sistemiyle ilgili bazı güncellemeler yapılmış.
E, Genie Hammer ve Magic Hammer eşyalarının Genie Attack Tab bölümüne eklenmesi kaldırılmış. ellinci kill, yani elli kill, yedinci armor, yedinci nesil armor ve sekizinci nesil armor görevleri seksen bir seviye üstü oyuncular tarafından alınabilmekteymiş. sekseni kapatmışlar. E, seksen üç olacaktı. on dört Aralık bakımıyla seksen iki seviye, yirmi sekiz Aralık bakımıyla seksen üç seviye olacakmış. Ulan Kasım diye zorladılar. Biz Platinum Pire çektik. İşte seksen üç yaptık. Kıçımız çatladı. Altar için konuşuyorum arkadaşlar. Yani Kasım dediler, bizim götümüz çatladı. yirmi sekiz Aralık'a uzatmışlar şimdi seksen üçü. Herhalde ne bileyim, bir şey diyemiyorum. Special Nereids Off-, Offensive Defensive perisi P U S tarafına eklenmiş, bin beş yüz doksan endpoint karşılığında satın alınabilmekteymiş arkadaşlar. Kırılmadan eşya trade edilebilmekteymiş. Special Nereids Voucher Defense Non işte trade edilemez. Special e, Nereid Voucher Attack trade edilemez eşyaları store olarak şekilde güncellenmiştir. Ee, Disassembly yaparken kullanıcı arayüzünde görünen bazı resimlerde farklı çıkma sorunu düzeltilmiş. Karus Half Troll Berserker H T B yeniden doğma ve sayısı Elmorat tarafıyla aynı olacak şekilde düzenlenmiş. İkinci sunucularda açılmakta olan U T C etkinliği süresiz olarak oyuna eklenmiş. Akara Altar açık arttırmasında Bulk, Pepper Pot ve emoji eşyaların kazanıldığı zaman karakter üzerine alınmaması sorunu giderilmiş. Bu süreçten önce kazanmış oyunculara later üzerinden eşyalar gönderilmiş. Ee, C Z'de Lupus Boss etkinliği sona ermiş. Aga oyundan atıyor diyoruz insanlara. Hani oyun mana çekme üzerine bir sıkıntı olduğunda ya da fazla bir efekt olduğunda oyun direkt kapatıyor. Ama bununla ilgili hala bir güncelleme yapılmamış. Neyse, Lunar War Savaşı'nı hemen okuyalım arkadaşlar. Yani bu güncelleme notlarımız bu şekilde. Lunar War ne olmuş onu bir görelim. Arkadaşlar köklü bir değişime gidilmiş bu Lunar War'da. İlk olarak en büyük değişiklikten bahsedelim arkadaşlar. Lunar Savaşı'nı kazanan ırk artık baskın yapamıyor arkadaşlar. Yani işte kazandınız, Human kazandı, e, Lüferson'a giremiyor. Öyle bir muhabbet yok artık. E, Lunar Savaşı'nı kazanan ırk diğer ırkın haritasına baskın yapamayacak. Karşı ırkın haritasına baskın yapma aşaması kaldırılmış ve savaşlar bir saat sürecekmiş. Lunar Savaşlarında Nereid gemi savaşı haricindeki haritalarda kazanan ırk sadece savaş sırasında alınmış öldürme puanları ile belirlenecek ve mevcut öldürme puanı durumunu sol üst köşede ortaya çıkan tablodan anlık olarak takip edebilecekmişiz arkadaşlar. Bu şekilde.
Savaş sırasında kazandığınız N P değerini takip edebilmek için alt tuşuyla açabildiğimiz sıralama penceresi eklenmiş. Yani C Z misali arkadaşlar. E, Gatekeeper ve e, Garrison Leader N P C'lerin ilk yirmi dakikadaki hasar verilemez durumu kaldırılmış. Savaş başladığı andan itibaren bu N P C'lere hasar verebiliyormuşuz. Ayrıca Gatekeeper ve Garrison Leader N P C'lerinin H P can değerleri düşürülmüş. E, Gatekeeper ve Garrison Leader N P C'lerin eşya düşme ihtimali kaldırılmış. Gatekeeper ve Garrison Leader N P C'lerini öldüren oyuncular N P C kutusundan bir adet Heroes Vow kazanacak ve ekstra bir adet Heroes Vow daha elde etme şansı bulunuyormuş. Oraya savaş haritası haricinde diğer savaş haritalarına iki Karus Elmorat Base Guard eklenmiş ve Karus Elmorat Base Guard öldürdüğünüzde eğer ırkınızın puanı gerideyse yirmi puan kazanacakmışız. Beraberlik durumunda veya ırkınız puanla öndeyse Karus Elmorat Base Guard öldürdüğümüzde puan alamazmışız. Gatekeeper, işte Karus Elmorat Base Guard ve Garrison Kaptan N P C'leri öldürüldüğünde geçen duyurunun renginde değişiklik yapılmış arkadaşlar. Hani sarı yazıyor ama öldüren, öldüren kişinin işte ismi turuncu yazıyor. Turuncu diye görüyorum. Pembe de olabilir, bilmiyorum. Renk körü olmuş olabilirim şu an. Karus Elmorat Base Guard öldürüldüğünde ekranın üst bölümünde ve sohbet penceresinde duyuru geçecekmiş. Savaş başlamadan önce geçen süre duyurulduğun duyurularında değişiklik yapılmış. C Z haritasında kullanılabilen Angel yeteneği artık Lunar Savaşlarında da kullanılabilecekmiş. High Score sistemi Lunar Savaşlarında da aktif hale gelmiş. Şu arkadaşlar C Z'de hani ekranı kapatan bir işe yaramayan bu scoreboard şeye de gelmiş. Lunar'a da gelmiş savaşa. Artık savaş sırasında atlı komutan görünüşüne sadece sunucuda, sunucudaki krallar sahip olabilecekmiş. Lunar Savaş haritanın, haritalarının orta bölgesine Giant Minotaur isimli yeni bir yaratık eklenmiş. Şu arkadaşlar. E, Minotaur'u öldüren oyuncu kutusundan Lunar Belt elde etme şansı yakalayabilecek. Minotaur'a son vuruş yapan oyuncu bir adet Heroes Vow eşyasına sahip olabilecekmiş. E, Nereid Savaş haritası gemi savaşı dışındaki diğer Lunar Savaş haritalarında her iki ırk içinde yeni anıtlar eklenmiş. Bu anıtlar kırdığınızda kendi ırkınız için bir savaş puanı elde edebilirmişiz. Anıtlardan savaş puanı sadece geride olan taraf elde edebilecek. Önde olan ırkın düşman anıtlarını kırması halinde puan verilmeyecekmiş. Anıtlar ile geride olan taraf beraberlik sağlanana kadar puan kazanabilir. Puanlarda beraberlik olduğu durumunda anıtlardan iki tarafta puan elde edemeyecekmiş arkadaşlar. Güncelleme notları bu şekilde. Ee, tek değinmek istediğim oyundan atma muhabbeti var. Ee, onu hala güncellememişler. Yani ona üzüldüm.
Çünkü arkadaşlar hani Minark'ta oynuyorsanız ya da Agartha'da oynuyorsunuz. Böyle bir P K'ya çıktınız. İlk S C'de daha beşinci altıncı dakikada ekran saydamlaşıyor. E, ilerleyen bölümlerde işte on ya da on beşinci dakikada bir mana çekmeye denk geldiğimizde ya da Warrior'ların ani bir efektiyle üstümüze atlamasıyla tak oyun kapatıyor hiçbir sorun vermeden. Onu düzeltmemişler. Hani e, forumda da on sayfa şeyi var. on, hani on sayfa bir şikayet var ama değinmemişler. Yorumlarınızı bekliyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.